Dini yöreselleştirme, gruplaştırma hastalığı var. Bu da müthiş berbat edici bir fitnedir. Bunun en çarpıcı örneklerini vereyim. Mümin misin? Elhamdülillah. Benim müminliğime şahit misin? Tabi. Sen de müminsin. Beraber namaz kılıyoruz. Sonra bana niye diyorsun şeyhi olmayanın şeyhi şeytandır? Sen A mezhebine, A tarikatına girdin. Allah mübarek etsin. Ne mutlu sana. Sen lüks bir servise girdin. Daha hızlı, daha bakımlı araçta gideceksin. Kabul ederim bunu. Hem bana Muhammed'in ümmetinden olduğumu kabul ettiğini söylüyorsun. Başımda Muhammed aleyhisselam peygamberim olarak bulunduğu halde şeyhi olmayanın şeyhi şeytandır diyorsun. Bunu sen iyi niyetle, Teşvik için söylediğini biliyorum. Bedeline razı değilsin bu sözün sen. Bu fitne işte. Madem ki sen o girdiğin tarikatta yüce makamlara ulaştın, tek git kardeşim. Gelen rakip seni düşürür bakarsın. Sen de demek ki yalnız gitmeye korkuyorsun, adam arıyorsun. Dinde fitneye örnek veriyorum. Bir insan Allah adına, peygamber adına çıkar da, çıktığı konuşmada karşısındakiler onu dinleme şerefine erenlere hariç diğer bütün Müslümanları dinden çıkmış, sapık, ehli sünnet İslam değil, cehennem kütükleri, fitneciler, modernistler diye İslam'ın dışına atar mı? Bu ümmet çoğalsın mı istiyor Allah, azalsın mı istiyor? Burnu eğri olanı attın. Gözü şaşı olanı attın. Az ayağı aksayanı attın. Sabah namazına geç geleni attın. Çok erken geleni attın. imamı rahatsız etti diye. E, sen misin tek başına Müslüman? Fitne. Fitne. Hem ümmeti Muhammed çoğalsın diyorsun. Hem de o eksik bu eksik diye atıyorsun. Sonra da tek başına kalıyorsun. Karpuz tarlası mı bu? Rakiplerin gitince bütün karpuzlar senin olacak. Öbür taraftan bir gün önce de hadis okuyorsun. Diyorsun ki Üsame radıyallahu anh sahabi kafirlerle savaşırken kafiri yakalamış. Tam öldüreceği zaman La ilahe illallah Muhammedun Resulullah demiş adam. Belli ki kafası gitmesin diye. Bir de benimle alay ediyorsun diye tak koparmış kafasını. Belli. Can gırtlağa gelmiş la ilahe illallah diyor. <laughs> Medine'ye döndüklerinde aleyhissalatü vesselam Efendimiz helal olsun benim adamlarım böyle ciddidir işte. Lavallik yok. Dedi mi ona? Ne buyurdu? Yardın kalbini de baktın mı niye söylediğini de öldürdün adamı demiş. Üsame adamın kalbini mi bakmıştın? Üsame adamın kalbini mi bakmıştın diye defalarca ikaz etmiş. Ne dedi sonra Üsame? Keşke o gün Müslüman olsam da bu olay başıma gelmeseydi demiş. Sen sadece senin tarikatında değil, senin mezhebinde değil veyahut da filan hatayı işliyor, filan günah işliyor diye binlerce Müslümanı cehennem kütüğü olarak ilan ediyorsun. Bunun adı fitne. Hiç kimse Allah'ın cennetine bedava insan sokmaya hak sahibi olmadığı gibi bedava cehenneme atmaya da kimsenin hakkı yok. Sen bir defa girdin mi cennete ya? Belgen nerede senin? Fitne bu işte. Az şunu yapmadı kafir, bunu yarım yaptı kafir, filan gazetede şu magalesi çıktı kafir, hep kafir kafir, sizler, elhamdülillah tek Müslüman örneği, yeryüzünde tek çekirdek bu kalmış. Asiyesi dünyanın mübarek. Herkes Firavun toprağında, herkes hata. Evet herkes hatalı, doğru. Lakin madem herkes hatalı, niye geceleri uyuyorsun sabaha kadar insanları irşad etsene? Sen de mi bu tarikata, bu mezhebe, bu ekole, bu vakfa girinceye kadar gavurdun o zaman? Sen de yeni girdin bu vakfada. Bu cemaate sen de yeni intisap ettin. Sen de demek dinden değildin. Diyor musun üç aydır iman ettim elhamdülillah. Böyle Allah'ın ve peygamberin razı olmayacağı şey fitne. Fitne işte kardeşler. Müslümanlar on gün bir camiye üst üste gitseler orada bir sorunla karşılaşıyorlar. Bu imamın bıyığı kısa, bu imamın sakalı kısa, onun kızı şuraya gitti, onun oğlu buraya gitti. Halbuki hepimiz Allah'ın murakabesi altındayız. Dakikalar bize lazım. Kardeşler bir fitne kıvılcım olarak çıkar. Sonra orman yanınca anlarsın bu bir kıvılcımdan kaynaklandığını. Onun için hiç kimse filan zat şöyleymiş diye ağzından bir cümle çıkarmasın. Tek bir cümle sen söylersin. Filancı ehli sünnet değilmiş. Eşakakta sadra. Göğsünü mü yardın Üsame? Göğsünü mü yardın onun ehli sünnetten olmadığına dair? İyi biliyor musun? Sana Allah dürbünlüğü verdi insanların kalbine bakıyorsun. Dedi mi sana adam ben öyle sünnet değilim? Filan hadis hakkında şöyle dedi. Yahu insanlar yanlış yapma hakkına sahip değiller mi? Var mı peygamber aleyhisselamdan başka yanlış yapmayacak birisi? Herkesin yanlış yapması muhtemel.